Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ Aykut. Bugün de sizlerle Android sayfası olarak sosyal içerikli bir YouTube'un daha kolay kullanımı ve nasıl oyun videosu çeker ve düzenleriz isimli Fraps ile tabii ki de videoda karşınızdayım. Söylediğim gibi ben Aytuğ Aykut, sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım yardımcı olabilirim. Şimdi ilk olarak bize gereken programlar Fraps ve şuradan sanırım kendisini bulabiliriz. Sony Vegas Pro 11.0 arkadaşlar. Bu iki programla bugün nasıl oyun videosu çekilir ve düzenlenir, bunları size anlatmaya çalışacağım. İlk önce Fraps'ı açıyoruz. Fraps'ı açtığımızda karşımıza General olarak ilk sekme gelir. Burada versiyon ve kayıt detayları önemsiz bir kısım. Bunu geçebiliriz. FPS kısmı bildiğiniz gibi oyunun sarı rakamlar olarak bilirsiniz bazılarınız. Oyunun frame rate akışını bunu gösterir. 30'un üstündeyse yani oyunun frame rate akışı oynanabilir düzey diyeyim ben size. Bu zaten bunun gözükmesini gözüksün yani, öyle söyleyeyim. Çünkü videonun durup durmadığını görebilirsiniz yukarıda sol üst köşede olmasını istiyorum ben. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Movies kısmı önemli. Şimdi ilk önce en yukarıda folder save movies in diyor. Bu kısmı arkadaşlar nereye videoların çekilip kaydedileceği kısım bu. Benden öneri size bilgisayarınızda hangi alanda daha çok boş yer varsa, mesela bende D'de, orayı seçin. Mesela D gördüğünüz gibi bende. Video Capture Hotkey, bu video hangi tuşa bastığınızda video çekmeye başlasın. Bunu soruyor. Bu önemli. Bunu da ayarlayın. Alt seçenekleri hani benim yaptığım gibi yapın. En sağlıklı seçenekler bunlar. 60 FPS full size, loop buffer 30 seconds, split movie every 4 GB. Bunu da tiki kaldırın. Şimdi Sound Capture Settings ses olayı arkadaşlar. Ses olayında Record Win 7 Sound diyor. Win 7 Sound'u kaydetsin. Yani Windows 7'nin sesleri bu ya oyunun sesleri. Bunları stereo olarak kaydetmesi lazım. Oyunun sesi alacak. External input dediği de mikrofonlarımız arkadaşlar. Bunu da seçerek mikrofondan ses almamızı sağlıyoruz. Alttakileri işaretlemeye gerek yok. Screenshot'ı anlatmıyorum. Oyundan görüntü ama onu da özel tuşuyla kaydedebilirsiniz. Şimdi ben Fraps ayarlarını gösterdikten sonra sizlere şöyle küçük bir oyunum var elimde. Hani bilgisayar çökmesin diye küçük bir oyun açtım. Video içinde video sanki Inception olmasın diye. Her neyse, şimdi gördüğünüz gibi Fez oyunundayız. Ufak bir oyun. Size şöyle genel olarak video çekimini anlatacağım. Şimdi oyuna girdik. Gördüğünüz gibi sarı şekilde Fraps'ın frame rate kayışı burada verilmiş. Sarı oluyorsa sorun yok. Şu an videoda değilsiniz. Sesiniz kaydolmuyor. Anneniz odaya girmeyecek videoda olmadığınız için. Bunları bir köşeye bırakıyoruz. Şimdi videoya başlamadan önce ve anneniz gelmeden önce şurada size Options kısmından videonun daha sağlıklı olması için birkaç şey göstereyim. İlk önce Audio Settings'e giriyoruz ve seslerimizi %70 civarına indiriyoruz. Çünkü bu sizin sesinizin daha baskın çıkmasını sağlayacağı için daha kaliteli bir kayıt alma imkanı verecektir. Ardından arkadaşlar, ne yapıyoruz? Video settings'e gidiyoruz. Video settings'e gittiğinizde, arkadaşlar şunu aşağı indireyim. Video settings'e gittiğinizde çözünürlüğü 1280 720 ve üst çözünürlükler yapın. Çünkü YouTube 720p altı video çekenleri barındırmıyor. Öyle söyleyeyim. Yani YouTube dediğim YouTube halkı artık 720p istiyor yani. En iyi sayfadan en kötü sayfaya kadar herkes 720p'yi standart bir çözünürlük olarak belirlemiş durumda. Bunu da ayarlamanız önemli. Şimdi oyuna şöyle bir bakalım. Oyun bağımsız, ufak tefek bir oyun. Bu güzel, isteyen oynayabilir. Yani bana ne ya, ister oynasın, ister oynamasın lan. Bana ne. Neyse, şimdi ben şöyle bir hemen 10 saniyelik deneme video çekelim. Şimdi F12 tuşuyla başladım. Şu an Fraps kaydediyor beyler. Fraps kaydettiği için de biraz frame rate düşüşü oluyor tabi. Gördüğünüz gibi 50'den 40'lara falan düştü. Şimdi bu fes şımarmadan hemen çıkalım. Şimdi çektik, sesimizi de aldı, oyunun sesini de aldı. F12 ile bitiriyoruz ve oyundan çıkıyoruz. Lanet olsun, defol git lan. Senin oyuna bak, tipe bak. Bit bit. Her neyse, şimdi Fraps'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi folder save movies in view diyoruz. Ve karşınıza FES oyununun tarihi, saati, bilmem ne fasır püsür çıktı. 15 saniyesi 100 MB. Bravo Fraps. Fraps'a bir alkış alalım. Bravo yani 140 MB 15 saniye. Harika. Evet, bunu açtığınızda arkadaşlar şöyle açayım. Ben konuşuyorum şu an. Gördüğünüz gibi Fraps her şeyi kaydetmiş. Sesinizi de oyunun sesini de gayet iyi bir şekilde almış. Şimdi bu birinci kısım bitti. Birinci kısım bitirdik arkadaşlar. Videoyu çektik. Şimdi asıl önemli kısımlardan biri, şöyle Fraps'ı da kapatalım. Asıl önemli kısımlardan biri de video edit. Ben bunun için Vegas Pro'yu kullanıyorum ama isterseniz Camtasia'yı da kullanabilirsiniz. Şimdi Vegas Pro'ya ilk önce videomuzu atıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herhangi bir outro, intro bir şey fasır füsür kullanıyorsanız onları da bu şekilde atıyoruz. Mesela benim bildiğiniz gibi yeni hazırladığım bir outro'm var. Hazırlayamadım gerçi, dandik yani. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi kolay bir kullanım stili var. Videomuzu alıyoruz, buraya atıyoruz. Ardından outro'muzu alıyoruz, buraya atıyoruz.
Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Şu an için sıkıntı yok ama şimdi bir sıkıntı çıkacak. Çünkü siz diyeceksiniz ki la ben nasıl webcam ekleyeceğim falan diyeceksiniz. Şimdi size webcam ekleme olayını gösteriyorum. İlk önce webcam için ben mesela şöyle iğrenç laptop kamerasını açayım sizler için. Laptop söyleyemedim. Bunun için bazı programlar var. Ben asıl olarak Logitech'in kendi sunduğu Logitech Webcam Software kullanıyorum ama şu an laptop'tan çekeceğim için Avacam diye iğrenç bir program var elimde. Şaka yapıyorum, fena bir program değil de. Neyse. Seçiyoruz buradan webcam'imizi. O inşallah başlatacak. Evet, gördüğünüz gibi boklu şekilde çıktı kamera, tamam mı? Bak şimdi ne yapacağız? Record diyoruz. Saçma salak hareketler yapıyor. Tamam diyorsunuz. Bak burada dans falan ediyorsunuz. Ondan sonra stop diyorsunuz. Recording end. Saçma sapan hareketler. Yani geri zekalı program. Nereye kaydettin abi? Viewer. Tamam, oraya kaydetmiş. Bravo. Nerede bu şimdi? Avi, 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 avi. Bunları ne yapacağız? Şöyle al bunu abi. Run Windows Explorer'de. Tamam, şurada bak benim tipte çıktı zaten. Bunu sil. Bunu alıyoruz. Bu bizim webcam videomuz. Kapan lan. Heh, tamam. Böyle dandik programlarla uğraşmayın. Eminim daha iyi programlar vardır. Ya da ne yapabilirsiniz? Windows Live Movie Maker'la daha bence kaliteli oluyor. Daha kaliteli bir şekilde videonuzu çekebilirsiniz arkadaşlar. Şurada webcam'e tıkladığınızda, ayarlarınızı yaptığınızda o da gayet güzel bir şekilde çekiyor. Şimdi her neyse, webcam videomuzu da alıyoruz. Bu arada orijini açtım. Buraya atıyoruz. Şimdi 3 tane gördüğünüz gibi video oldu. Ya orijin. Orijin. Şimdi sağ tıklıyoruz. Insert video track diyoruz ve bunların üst kısmına, önemli olan bu zaten. Orijin ne yapıyorsun oğlum ya? Üst kısmına videomuzu atıyoruz. Önemli olan üst kısmına atmak arkadaşlar. Çünkü alt <laughs> ya orijine bak, kafayı yedirecek ya. Ne? Leisure Suit Larry Reloaded. Bravo. Çok güzel oyun yapmışsınız ya. Harika. Her neyse, bunu uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi ambel ambel hareketler. Şimdi şu Event Pan Crop tuşuna tıklayarak, seçeneğine tıklayarak webcam ayarlarımızı şu şekilde büyüte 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 en köşeye alıyoruz. Kaydediyoruz ve çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi webcam videomuz burada. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi ben burada oyun oynuyorum. O burada dans ediyor. Saçma saçma hareketler işte. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben şu Outro'mu izlemek istiyorum. Outro çok güzel değil miydi ya? Neyse, kulağımız patladı zaten. Her neyse, bu şekilde gördüğünüz gibi Renderlayabiliyoruz. 16 saniyelik harika bir video yaptım sizler için. Bunu renderladığımızda benim buradan önerdiğim seçenek Windows Media Video V11 ve 8 megabit değil, şu 6 megabit 7 HD 720 30p video. Bu seçeneği ben size öneriyorum. Render oğlum. Gördüğünüz gibi render işlemini hemen yapıyor. Arkada da videoyu oynatıyor. Gerçekten harika, harika bir şey. Bunlar tabi hayatın, yani yaşamın şifre. <laughs> Yani şu render işlemini yapsın. Biz de geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi render işlemi bitti. Open folder diyerek render işlemine gidiyoruz ve bunu kapatabiliriz. Render işlemi 12 MB olarak çıkmış. Gördüğünüz Fraps hayvanı öküz aptal 200 MB çıkarmıştı 10 saniyelik videoyu. Gördüğünüz gibi 12 MB'a kadar düşürmüş Sony Vegas. Açtığımızda da gayet güzel şekilde HD kameramız, oyunumuz, outro'muz, Allah kulağım patladı. Hepsi iyi durumda. Ardından yapmanız gereken şey zaten <laughs> ay bölüm 25'i gördünüz. Ardından yapmanız gereken şey de zaten YouTube'a gidip upload deyip upload deyip up <laughs> videoyu up ready kısmından seçmek, ardından yüklenmeye başlayacaktır. Patır kütür hoppala paşam yükleniyor ama cancel ama cancel. Gördüğünüz gibi bu şekilde videoyu ekleyebilirsiniz. Tam nasıl yapacak diye sormayın, biliyorsunuz zaten. Onu da ben anlattım, harika.
Evet, bu şekilde arkadaşlar size Fraps ve Vegas Pro'yu kullanarak nasıl bir kanal yaratılır ve kanal devam ettirilir ve kanal büyütülür ve kanal uçurulur, bunu gösterdim arkadaşlar. 3 aşamada halledebiliyoruz ve Vegas Pro'nun da ne kadar iyi düşürdüğünü videonun boyutunu sanırım fark etmişsinizdir. Her neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut. Yardımcı olmaya çalışacağım yine sizlere videolarımla. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.